Altın çıkmaya başladı lan.
Dur susun.
Al.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar.
Vallahi.
Bugün Mert'le beraber yeni oyun, oyunda karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ee, neyi oynuyorduk? Unuttum.
Kanka bir maden simülatör işte.
Heh, maden simülatör. Bir maden simülatör ama. Ne simülatör biz de bilmiyoruz. Sen altınlara ne ara geçtin kanka? Söyler misin?
Ne?
Altınlara ne ara geçtin sen?
Kanka bir tane bir şey aldım. Direkt altın verdim.
Ne aldın da iki dakikada altın verdi?
Nasıl yani?
Evet arkadaşlar bu, bu arada bu kadar geliştik ama e, şey sebebi şu, video çektik. E, on, çektik ama boşuna gitti, o yüzden e, yeniden tekrardan çekiyoruz. Oyunum neyse.
Kanka buna bayağı bir abone geliyor herhalde.
Bir yandan da süt içiyorum arkadaşlar. Siz de süt için ki sağlıklı olun. Sevgin de var. Hadi bakalım. Ee,
Aa kanka ben bir şey buldum.
ne buldun?
Bak e, yanda dünya dünya şeklinin üstünde kristal şey var.
Bom bom. Hani?
E, oradan kaç para verdiğini gösteriyor.
Kanka onu nasıl yaptın, aldın daha doğrusu?
Ha?
Nasıl aldın onu?
Neyi?
O şeyi işte.
Neyi nasıl aldın?
Aldığın şeyi buradan mı? Ne vermedi?
Kanka ben bir şey almadım. Hani dünya şekli var ya yanda.
He.
İşte onun bir üstünde.
He. Bakayım.
Kaç lira verdiğini gösteriyor.
Şuradan, şuradan şu kadar kazanıyorsan.
Kanka burada bayağı veriyor.
Gümüşler bayağı veriyor bu arada. Oğlum gümüşler bayağı veriyor.
Kanka ipucu yeni bir kazma almayı düşün yazıyor lan orada.
Ya bende de var da. Aa bende de lav, lavlı altın geliyor artık. Ah. Altın kaç lira veriyor bu arada?
Ne?
beş yüz. Altın beş yüz lira veriyor kanka.
Ha, iyi.
Altın çıkarsa full altından topla. Bu arada senin sesin bana niye biraz az geliyor?
Kanka e, bende iki saniyede bir altın geliyor bana.
iki saniyede bir bir de.
Ha.
Ama çok geç kırıyor oğlum. Bu ne?
Ha.
Yarım saatten önce kırıyor. Kanka kazma alak mı harbi? Alttaki doğru. Kanka sen o direği nasıl aldın?
Ne?
Direği nasıl aldın diyecektim. Ben de aldım sanırım. Bana gelmedi.
Ne?
Oyun hileli.
Kanka neyi diyorsun?
Şu kule var ya senin.
Ha kanka onu ben anladım ki normalden vardı.
Benimkinde var mı? Benimkinde niye yok?
Ne bileyim ben. Herkes de var, sen de var.
Bende var mı ben bana bakınca?
Kanka benim bin liram oldu şu anda.
Kaç lira?
Altın beş yüz T L'si.
Kaç lira oldu?
Ya bin.
Hmm, tamam.
Gümüş kaç lira? iki yüz elli mi? Hayır.
Bakayım.
Yok kanka üç yüz seksenmiş. Vallahi altın.
Biraz işçi alalım.
Evet.
Aa. Dördüncü işçi yine alınmıyor. Hoş geldin diyor.
O da altın çıkmak kesin. Ha, çıktı.
Evet. Elmas kaç? Oo elmas. Ama az veriyor ya.
Kanka elmas aldı, alabildin mi sen?
He?
Elmas alabildin mi sen?
Sen aldın mı kanka, ben alamadım.
Kanka ben de alamadım.
Hı. Altın bayağı çıkıyor. Abi lavlı altın demeyek ya. Direkt altın diye gitsin işte.
Anlamadım ki.
Ya benim üç tane işçim var.
Kanka benim hiç yok.
Sen de alsana oğlum.
Ha?
Sen de al.
Kanka ben şimdi kazma alacağım.
Hı?
Ne?
Ne oldu?
Kanka kazma alacağım. Kazma kazma.
He?
Altın kazma.
Ne? Ne ara, ne zaman?
Kanka senin sesin çok kötü geliyor ha.
Oğlum sesini açsana. Bilgisayarın sesini aç.
Kanka zaten bilgisayarın sesi yüzde yüz.
Benim sesim nasıl sana kötü geliyor?
Bir daha konuş.
Benim sesim nasıl sana kötü gelebiliyor?
Ha iyi geliyor.
Ham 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 ham.
Kanka ben şimdi e, şey alacağım.
Ney?
E, birazdan yani.
Ney?
Ay neydi lan o? Ha çanta.
Kaç liralık?
On bin.
Ben aldım bile ondan. Çok hızlı kırıyor be.
Kanka video e, ka kaç dakikaya biter?
He?
Video kaç dakikaya biter?
Kanka bir on beş dakika olur ha.
Kanka on beş dakika olmaz, babam kapat diyor.
Sen de onu neyse kapatırız işte. Dım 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 down. Down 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 down. Abi işçilere niye altı yüz yetmiş beş lira veriyor da bize o kadar veriyor? O kadardan daha fazla veriyor. İşçilerden yani çok fazla kazanmama video oyun bize.
Kanka sen bayağı bir gelişmişsin.
Ben mi? Yo ya o kadar da değil. Abartmadım mı biraz? Çok az geliştim de biraz. Bak ben sansız da Sivas. Barbekü diyorlar da Sivas. Dın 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 çıkada Sivas. Şunlara vereyim. Dost dediğin adamın totosunu yedin ha.
Altınlara da iki saattir ikide bir gümüş, gümüş ve altın geliyor.
Bom. Bom. Zor tamam.
Aha altın sandık.
Dost dediğin, dost dediğin adamın çileğini yedim.
Evet. Tamam.
Selamun aleyküm Altın Bey. Seni almaya geldim. Dam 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 dam. Yedim. Kart. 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 Altın bayağı vuruyor bu arada. Tort. Tort. Zort. Zort.
O yüzden altından başka, altın ve gümüşten başka bir şey toplamıyorum ya.
Ben kazma olarak söyledim. Geri zekalı.
Tut dediğin adamın tineğini neydim? No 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 no. Çat. Çat. Oy üç tane altın bekliyor beni be. Tut dediğin adamın tineğini verdim. Nom nom. Nom. Hop hadi bakayım. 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 Hadi bakayım. Uy, senelere doldu mu hey. Mendil verdim geline. Mendil verdim geline. Kızıya vermiş oldu gelelere dolunu hey. Langıdı lang lang langıdı lang lang sam sam düveci. Gümbünü güm bom düm bom bum bom bam bam düveci. Ben niye bu kadar şarkı söylüyorum?
Ne bileyim ben.
Langıdı lang lang langıdı lang lang sam sam döveci. Gümbünü güm bom bum dom düm bom sam sam döveci. Langidi leng leng lengidi leng leng sam sam dödedi. Ben artık
Kanka bana niye şekilde bir altın sandık geliyor?
ben sadece altınları yani şey yapıyorum yani şey falan toplamıyorum ben.
Kanka diğer yere serice geçecek mi?
Ne?
Kanka ben al, elmas buldum.
Ne ara?
Bilmem.
Bir de sen çok gelişmişsin diyorsun. Aa bende de yer varmış.
Aa bir tane daha elmas.
Ama ben nasıl bulamıyorum lan, sen daha çok az gelişmişsin.
Bye. Bye abi bye.
Ya, oynamıyorum. Çıktım.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu kadar şey.
Ona, ona çekmişim arkadaşlar. Oley! Son bir tane yer kaldı. Ben yeni adaya geçiyorum.
Bana bana altından başka bir şey gelmiyor.
Bana da. Artık hep altın altınlarla yaşıyorum. Oley. Bir tane daha kırayım. Hayır, önce cevherleri satman gerekiyor.
Ben zengin oldum lan ben.
Seni şerefsiz köpek. Bana diyor ki kanka ilk önce cevherleri satman gerekiyor. Cevher. Lan. Lan. Heh tamam. Kapat. Yok bunu oynamayacağım. Üf, kafayı yiyeceğim. İşçiler. Ee...
Ee, denedim. Denedim, sadece denedim. Yükselt. Yükselt.
Önemli.
Yükselt.
Zor günlerinde hep sen yanımda vardın.
Yükseltelim. Ya telif yiyeceğiz, sus ya.
Oo. Ben söylüyorum ama.
Ben başka şarkılar söylüyorum. Senin söylediğin şarkı telifli.
Kanka ünlü olmuş şarkı söylüyor.
Ya telifli ama. Allah Allah, anlamıyor musun kardeşim?
Anlamıyorum kardeş. Kanka iki liram kaldı lan.
Anlamıyorsan malsın. <laughs> iki lira. yirmi dokuz ekle.
Ne?
yirmi dokuz e ekle.
Eee.
İhi. Oh, elmas. Elmas, elmas, elmas. Hmm. Niye bu kadar mallaştım? Elmas. Elmas, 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 elmas.
Ha benim e, yer elmas dolu.
Yahu he, sallıyor bak. Elmas gören var mı şu an kamerada gösteriyor. Ya her yerde altın var oğlum bende de. Aha. Oh doydum. Ne altın? Ne altın lan, elmas. Elmas, elmas, elmas. Elmas. Om. Nom nom nom.
Kanka ben de e, şakasına söylemiştim, ağaç dolu.
Bende de dolu oğlum. O herkeste dolu. <gasps> Elmas gördüm orada. Nom.
Elmas için yer alacağım diyorum. Bir ağaç dolu.
Tak tak. Elmas. Oğlum her yerde altın dolu cidden, bak şaka yapmıyorum. İki, iki tane de elmas var.
Elmas babamda kalsın.
İki tane de elmas var.
Kanka
Ne?
bir şey buldum.
Ne buldun?
Elmas babamda kalsın.
Ne alaka?
Aa, oh.
Burada hiç video. Oha, üç tane elmas yan yana kanka, gelip baksana.
Bakayım.
Öldürdüm.
Elması öldüremezsin. Hayır.
Öldürebilirsin sadece. <clears throat> Aa, boğazımda kaldı, ölüyorum.
Bir tane kanka bir tane kalmış.
İki, iki tane oldu kanka sende.
Bam bam bam.
Bir de sen de benimkine gelip baksana.
Hiçbir şey yoktur, sen eziksin.
Ben pro oldum kanka.
Ne?
Ben pro oldum.
Niye? <laughs> Sende hiçbir şey yok değil mi? <laughs> Oğlum sen de bitiriyorsun.
Ha?
Sen de mi diğer adaya geçiyorsun? Yani diğer bölüme.
Yani az kaldı.
Elmas kaç lira veriyordu bir baksana. <coughs>
Bakıyorum. Elmas altı yüz elli veriyor.
Tamam. Kasmaya devam ki.
İyi bence.
Bana hayat. Aha!
Kanka normalde elmas elmas bir milyon.
Aha! Evet, gerçek hayatta cidden.
Hatta geçiyor.
He?
Hatta geçiyor lan.
Evet arkadaşlar, yani oğlum arkadaşlar ne alaka? Evet bu arada doğru arkadaşlar. Ee, lavlı yani elmas cidden altı yüz elli dolar olduğuna bakmayın. Dolar da zaten pahalı. Bir dolar kaç lira? Orada da T L yazmıyor bu arada, senin beyinsiz.
Kanka en son on beş liraydı.
on üç kanka bak, yedi tane altınım, on üç tane elmasım var. Girip bunları satıyorum. Ta çok lira vermedi. Sen
Kanka ben hala çanta alamadım.
ben ikinci çantayı alacağım. Adam da birinci çantada değil. Ben nedense
Hayır kanka birinci çantadayım ben zaten.
ben seni hep geçiyorum ya. Arkadaşlar ben bu veleti her oyunda geçiyorum.
Bye.
Bahane. Hmm. Evet devam ki. Zıngı. Zad zıd zuddu.
Kanka ben Minecraft, Minecraft çok saçma.
Minecraft.
Niye, niye söyleyeyim mi?
Niye?
Ee, kanka lan kanka acilen benim benim yanıma gelmen lazım.
Niye bitirdin mi?
Hayır çabuk gel.
Oha her şey sıra sıra.
Bak.
Neye?
Bak lan bak.
Ee,
Yedi tane elmas var.
benim on tane var. Ya cidden bunun işimi çağırdım. Benim elli tane var orada. Benim elli tane elmasım bekliyor orada. Sen diyorsun.
Ben yeni haritayı alıyorum, bu hala konuşuyor. Elmasları kırıyorum ama şu an benim elli tane elmasım var. Ee, kanka ee, benim yanıma bir gelsene.
Benim de. Tamam dur.
Benim yanıma bir gelsene.
Şu elmasları bitireyim de bir milyon tane elması var.
Orada her şeyi, bütün elmasları alayım. Altınları da alayım. Altınlar da var.
Ben senin kaç, kaç paran var?
beş bin daha demin çünkü adayı bitirmek için yaptırdım ve adayı
Benim yirmi iki bin.
benim de vardı, ben adaya harcadım. <clears throat> Benim seninkinden daha fazla. Sen benim adaya bir gelsene.
Tamam dur. Şu kırmızı çantayı aldım da.
Yeni mi alıyorsun sen onu? Ben bitirdim. Oyunu bitirdim.
Ben de, ben de bir şunları alayım. Geliyorum. Ben bana bunlar mı?
Bir tane elmas çıksana dur. Çıktı.
Ya param bitti ya.
Benim yirmi bin liram oldu. <laughs> Benim adaya bir gelsene. Sana bir şey göstereceğim.
Kanka. Ben küserim. Küserim. Küstüm.
Küsme ama bana ne? Ya küsme. Jöle fasulye mi? <laughs> Jöle fasulye ne oğlum? Ama küsme. Ama ben de küstüm. E ne oldu şimdi, ben de küstüm.
Ben daha çok küstüm.
Ben daha çok küstüm, bana ne? Ben daha. Ben senden daha çok küstüm bir kere. Sen o çocuğusun. Haha. <laughs> Ya kanka küsme. Evet arkadaşlar.
He.
Ee, neyse yavaştan videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.